Dönence. Bak kayda da girdim. Çünkü Valkür kapışması var artık. Olay God of War vari bir şeye döndü. Sevgili YouTube, kısa öz bir video olabilir. Efsane bir video olabilir. Bok da çıkabilir. Bilmiyoruz. Bir şeyler eklenmiş. Biz zaten en zorda oynuyoruz biliyorsunuz Valhalla'yı. Şimdi trial'lara giriyorum. Ayı bayılırım. Ayıdan başla. Bunların hepsi şey mi? Fall damage kills, melee damage. Next. Bunlar hiç umurumda değil. Babacım başla. Ben yaşayarak öğrenmeyi seven biriyim. Nasıl trial'lar şimdi? Ayı trial'ı. Hadi. Ah siz bilmiyorsunuz bizde ne özel şeyler var bu arada. Şiş kebaplar var, çifte mızraklar, elektrik veren falan da onun için yayın tekrarına gelmeniz lazım. Focus up. Başlıyoruz. Önce aşağı atmaca sporu. Go. Öyle düşmezsen böyle düşeceksin. Düşeceksin yani o aşağı. Peki melee kill oldu. Ama sen aşağı spor. Hadi görüşürüz.
Make you bleed!
Şöyle bir uca gelin bir aşağı atayım hadi. Hadi kardeşim.
Stomp on the maggot!
Hadi görüşürüz. Next. Gel buraya. Aşağı atılacaksınız yani. Bunun kaçarı yok.
I'll end you!
Sen de buradan düş aşağı. Tamam. Güzel. Güzel. Şu an yoksa ah ulan.
No way you'll escape this! Teach you a
Sen de düştün. Çok sevindim. Sen de git. Birilerinin aşağı düşerek ölmesi lazım önce arkadaşlar. Sonra yerdekileri halledeceğim ben.
Blindside the poxy rook!
Ben altı yaşımdan beri altın madalya topluyorum.
You'll be in pieces!
Gel buraya. Hadi git. Hadi bakayım. Bunu al yeni gönder. Fall damage'lar bitti. Geldik meleğe. Canımız full. Hop.
Press harder!
Yemezler. Yemem ve kötü kötü şeyler yaparım üstüne de. Tamam yedim yedim ama bir şey diyeceğim. Niye yedim? Onu da aşağı atmış olduk yanlışlıkla. Artık aşağı inme vakti. Melee kill'ler bittiğine göre, pardon, aşağı atmacalar bittiğine göre stratejik oynuyoruz. Everything is strategical. Okie dokie. Yes. Thank you very much. Dolayısıyla hepinizi böyle döve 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 fotoğraf moduna gire gire.
Sakın yere düşerek ölme lan. Kardeşim keşke seni yukarı atsaymışım. Ulan Goliath'ı yukarıdan düşürmek gerekiyormuş arkadaşlar. Bu ne?
Do something useful, would ya?
Deli misiniz? Bu ne lan? Ne güzel bunu yukarıda dövüyordum ben. Ha, gene döverim. Ama götüm çıkıyor. Kanka. Tahminen ne zaman düşersin? Yani şeyden soruyorum. Biraz yoruldum. Allah razı olsun ya. Umudu kesmiştim yemin ediyorum. Melekil de bitti. Hadi geçmiş olsun. Ağzınıza sıçtım. Gel lan buraya Tosun. İt oğlu it, gel buraya. Hak ettin köpek. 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 Köpek.
Making me do the hard parts again.
Köpek. Güzeldi hareketim bu arada. Güzeldi güzeldi, tamam. İyi yırttım. Woo! Stratejik. Hep doksan dört ile doksan altılarla, pardon dokuz yüz kırk dokuz yüz altmışlarla. Ucu ucuna kaybettik. İşte bu. Sevgili YouTube. İşte bu. Bitti. Bu da böyle bir challenge'tı. Oğlum bu Facebook çok mu geç veriyor? Ben şu anda görüyorum. Bu arada ba- şey bak bakamadım da chat'e ya. Yani çünkü gizlilik kasıyordum biliyor musunuz? Neyse tamam.
Hmm, Thor lends me strength.
Tamam artık şeyi bildiğimiz için makine gibi gidip halledeceğim hepsini. Hı.
Allah'ıma kitabıma makineye bağladım gidiyorum. Bence abi Beholder oynarız bu arada. Gene minik oyunlar günümüzde Beholder ikiye de bakarız. Bence bunda süre sınırı olmalı bu arada. Dön lan arkana, hadi hadi. Hadi uzatma. Normal oyun da çok daha zor ya bu challenge'a göre. Burada başka bir numara vardır, ben size söyleyeyim. Biraz farklılık katıyoruz. Biraz çeşitlilik, biraz lezzet katıyoruz. Oğlum tutunsana. Artifaktı sona bırak. Artifaktı sona bırak.
Artefaktı sona bırakıyorum. Bir tek bu kaldı. Ha, yukarıda dayı var. Başka burada var mı? Bence süre şeyi de olmalı böyle. Burada tık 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 gitmelisin. Ya şu anda çok da derdim değil. Ben dünyanın en iyi oyuncusu olduğum için bana giren çıkan yok da. Ee, hala birileri var. La oğlum onu bırak. Birileri var. Buradan çıksam terk etmiş mi olurum? Aha. Kanka ben seni nerede nasıl görmedim ya? Onu bir tartışalım mı? Sen nasıl kaldın orada ya? Tamam. Merhaba, merhaba. Aha, bitti Assassination. Şimdi de görev bitiriyoruz. Hadi bakalım. Ver altınımı. Ver dünyanın en iyi gizlilik oyuncusuna altın madalyasını. Pardon, dünyanın en iyi Assassin's Creed Valhalla gizlilik oyuncusu. Tekte geçtim. Tamam, tekte bir hata oldu. Artefaktı sona bırakmak yerine adam, adamları şey yaptım ama. Ba, ba, ba. Altın madalyamı bekliyorum konuşmak için. Halka seslenmek için. Bam! Gümüş. Altın. Challenge completed. Önce yakın dövüş, ağız burun kırmaca, sonra gizlilik. En iyi olduğum iki alan. Okçuluğu karıştırmayalım. Sevgili YouTube, tek videoyu editlemişimdir ben bunu. Önce bam güm giriştik, ardından çap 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 sapladık. İşte dünyanın en iyi Assassin's Creed Valhalla oyuncusu olduğumun ispatı. Evet. İtirazı olan Neyse, bir şey yapmasın. Bir şey diyecektim, gerginim. Dünyanın en iyi Assassin's Creed Valhalla gizlilik ve yakın dövüş oyuncusuyum. İtirazı olanı tokatlarım. Kafa göz girerim. Şiddete eğilimliyim. Çünkü bir yerde beni oyun çok gerdi. O yüzden şimdi uslu uslu benim harika bir oyuncu olduğumu kabul ediyoruz. Öyle düşünmüyorsanız bile yorumlarda yalan söylemekte özgürsünüz. Muah. Huh.